Lütfen dayan. Dayan lütfen, dayan. Lütfen. Sık dişini, biraz daha sık. Az kaldı bak, bulacağım bir tane hastane. Kurtaracağım seni, yetiştireceğim. Merak etme, tamam mı? Merak etme. Sen yeter ki dayan. Kızların için dayan. Eylül'e bunu yaşatmayacağız. Tamam mı? Bak her şey yoluna girmişken bunu Eylül'e yaşatmayacağız lütfen. Benim yüzümden ölmene izin vermeyeceğim lütfen. Lütfen kızların için dayan. Biri yardım etsin hemen buraya. Hemen dışarı bir sedye getirin. Acele edin hadi. Hadi.
Tamam geldim kardeşim.
Hadi acele et, hadi sedye getir. Dostum zamanla yarışıyoruz, acele et hadi.
Sedye getireyim. Tamam getireyim.
Bunların sebebi benim ama iyileştireceğim seni. Sedye getir dedim sana, bu ne?
Bizim sedyenin tekeri kırılmıştı, yapıştıracaklardı. Buna da alırız. Ya hadi alalım bir an önce, vakit kaybetmeyelim.
Gel. Bize başka yardım edecek biri yok mu?
Ben ederim.
Hastayı hemen boş bir yatağa alalım. Boş yatak yok mu?
Maalesef hiç boş yatağımız kalmadı. Nasıl oldu, kaza mı?
Araç içi TK. Bana 4 ünite kan getir. Bir de ışık ayarla, tamam mı?
Beyefendi bir saniye, nöbetçi doktoru bekleyeceğiz. Siz kimsiniz müdahale etmeye kalkıyorsunuz?
Doktorum ben de. Bekleyecek vaktimiz yok. Hadi dediklerimi yap. Hadi acele et.
4 ünite kan, hemen çabuk.
Bana bir boyunluk verir misin?
Hiç boyunluk kalmadı doktor bey. Hepsi kullanılıyor.
O zaman hastanın boynunu tutun. Lütfen sabit tutun.
Hocam ışık.
Eldiven ver bana. Bunun pili yok. Şuna pil tak hemen.
Pil.
Sponge getir. Pansuman yapacağız. Hastaya oksijen maskesi taksanıza, ben mi söyleyeyim her şeyi? Arkadaşlar hadi acele edin biraz. Zamanla yarışıyoruz burada.
Hocam ışık.
Sponge'ı tut, sponge'ı. Tut sponge'ı.
Işık refleksi zayıf. Şuuru kapalı. Hemen tomografi görmek istiyorum, tamam mı? Bir an önce tomografisini çekeceksiniz. Başındaki yara ciddi olabilir. Ultrasonu da getir bana. Tamam hocam. Ağrı kesici mi bunlar?
Evet hocam.
Çekil. Çekil. Getir, ayarla ultrasonu. Aç batını.
Güner abi ne oluyor burada? Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Hanımefendi sakin olun, doktorum ben.
Nöbetçi hekimimiz geliyor şimdi.
Gelsin o zaman nöbetçi hekiminiz. Hastayı kaybedeceğiz.
Ne yapıyorsunuz siz? Güner Bey, nasıl izin verirsiniz böyle bir şeye?
Merak etmeyin, ben de doktorum. Kaybedecek vaktimiz yoktu, kusura bakmayın.
Buranın doktoru değilsiniz ama verin. Çekilin. Durumu nedir?
Arış içi TK, hastaya bir an önce tomografi çekilmesi lazım.
Doktorum diyorsunuz da karnındaki kanamayı görmüyor musunuz?
Görüyorum. Ama başındaki yara daha öncelikli. Bir an önce beyin kanaması var mı yok mu onu görmemiz lazım.
Tomografi falan çekemem, vakit yok. Funda Hanım, hemen ameliyathaneye hazırlayın, hemen.
Bakın hemen tomografi görmemiz gerekiyor diyorum size.
Bakın, hasta şu anda benim sorumluluğumda. Siz de buna saygı duyun ve lütfen dışarı çıkın.
Ben size saygı duyuyorum ama büyük bir hata yapıyorsunuz. Batındaki kanamaya dayanabilir ama beyin kanaması varsa dayanamaz.
Bakın daha fazla devam ederseniz sizi zorla hastaneden attırmak zorunda kalacağım. Yeter.
Doktor hanım bakın bir hata yapıyorsunuz. Bakın.
Tansiyonu düşüyor.
Bir an önce tomografi çekilmesi lazım diyorum size.
Çok riskli. Tomografi aletinin içinde tansiyonu dibe vurabilir. Zaman yok. Hemen hemen.
Zamanımız var. Zamanımız var diyorum size. Hasta stabil, tomografi çekersek zamanımız var. Dayanabilir.
Radyoloji uzmanımız yok.
Ne demek radyoloji uzmanımız yok ya? Çağırın gelsin o zaman.
Bildiğin yok demek. Sizin hastanede boşta varsa gönderin.
Allah kahretsin, nasıl böyle bir şey olabilir?
Ya burası sizin çalıştığınız 5 yıldızlı hastanelere benziyor mu? Burası güya tıp merkezi olanlarından. Şimdi müsaade ederseniz kanamanın kaynağını bulmam lazım çünkü dediğiniz gibi zaman kaybediyoruz.
Zamanımız var.
Batındaki kanama için daha zamanımız var. O bekleyebilir. Önemli olan beyin kanaması. Tamam mı? Güvenin bana. Tomografi çekilmesi lazım diyorum size. Ben çekerim tomografiyi, sorun değil.
Ha şimdi de tomografi uzmanı mı oldunuz? Tanı amaçlı laparotomi yapmam lazım. Öncelik bu.
Laparotomi bekleyebilir. Belli ki şu anda beyin kanaması geçiriyor. Tomografi çekmem lazım diyorum sana. Çekerim diyorum, izin vermiyorsun. Belli ki travma konusunda deneyimsizsiniz. İzin verin tomografi çekeyim.
Ha önce hastane, şimdi benim doktorluğum mu sorgulanıyor? Derhal çıkın buradan.
Sizin yetersizliğiniz yüzünden bir hasta.
Hemşire hanım çabuk. Çabuk çabuk oda hazırlayın.